Takvim nokta com nokta tr'den merhaba.
Dünyanın en büyük havacılık festivalinden herkese merhaba. Şu anda Gökbey'in içindeyim. Teknofest'in ikinci gününde açılış gerçekleşti. Hürjet'in önündeyiz. Hürjet'i gördünüz. Duygu ve düşüncenizi, heyecanınızı alabilir miyim?
Yani öncelikle inanılmaz bir şey. Bir daha ömrü hayatımızda göremeyeceğimiz bir şey görüyoruz. Yani Türkiye adına çok seviniyorum böyle şeylerin olmasına. Ee, özellikle de Hürkuş inanılmaz, yani renkleri ve tasarımı olarak da çok iyi gerçekten.
Sizin de fikrinizi alayım.
Teşekkürler ilk önce. Ya bir böyle bir tarihte ilk defa zaten Türkiye böyle bir şey gördüğüne ben şahit oluyorum. İlk defa da görüyorum. Yani bir daha da görme şansım olabilir mi bilmiyorum. Yani harika bir şey. Ben ilk defa Teknofest'e geliyorum ve bir, yani bir daha da gelmek istiyorum. Harika bir şey yani. Hürjet'i de tebrik ediyorum yapanları.
Öncelikle Teknofest'e hoş geldin. Ee, şu anda alanı gezdin, Selçuk Bayraktar'ın konuşmasını dinledin, gençlere olan mesajlarını dinledin. Ne düşünüyorsun bunlar hakkında?
Selçuk Bayraktar'ı çok seviyorum öncelikle. Bizim yolumuzu açtığı için, bize bu imkanları verdiği için, bizim ülkemize SİHA'ları, İHA'ları, uçakları yaptığı için ona çok teşekkür ediyorum.
Şu anda Bayraktar Kızıl Elma simülasyon alanındayız. Burada küçük bir kız çocuğu e, Bayraktar Kızıl Elma'nın simülasyon oyununu oynuyor. Biraz bize Fatma e, ne hissettiğinden bahset.
Çok eğlenceli, yani heyecanlanıyor. Çok teşekkür ederiz Selçuk Bayraktar'a da. Çok güzel bir şey yapmışlar. Çok da heyecanlı bir şekilde uçuruyor.
Peki bunu böyle deneyimlemek sana nasıl hissettirdi?
Çok heyecanlı ve güzel hissettirdi.
Burada alanı gezdin, vakit geçirdin. Senin için eğlenceli miydi? Heyecanlandın mı? Biraz düşüncelerini alabilir miyim?
Ama yani çok güzeldi. Yani bunu Türkiye yaptığı için de çok gururluyum. Çok güzel bir yer. Televizyonda hep görüyordum, hep gelmek istiyordum. İlk kez geldim, çok güzel bir yer.
E, ailemizle birlikte geldik, çocuklarımızla birlikte. Tabii çok e, gururlandık, çok güzel manzaralarla burada karşılaştık. Çok keyifli vakit geçiriyoruz. Birden fazla, çok fazla e, kurumumuzun burada katkı verdiği çok güzel aktiviteler var. Çocuklara, gençlere, büyüklere dönük e, çok harika aktiviteler var. O yüzden ben herkese tavsiye ediyorum, mutlaka gelip görmek lazım. E, ülkemizin, çocuklarımızın geleceği adına da çok e, güzel, çok umutlu bir e, ruh haline girmiş olduk.
Dev hizmet ya. Böyle bir hizmetin Türkiye'ye sunulması gerçekten çok büyük avantaj. Öyle değil mi?
Öyle. Ee, yapılanları görmek, canlı canlı şahit olmak çok güzel. Ee, ayrıca herhalde anladığım kadarıyla binebiliyoruz bazı şeylere, kullanabiliyoruz e, ufak da olsa. Ee,
Yani böyle bir hizmetin biz öğrencilere ücretsiz verilmesi gerçekten bizim için çok önemli. Şu an bizim üniversite okuyoruz, yani hazırlıktayız. Yani anlatamıyorum sözlerle, o kadar iyi.
Adam elektrik mühendisi olacak ileride ve şu anda da projeleri var. Şu anda o, burada gördüğü fikirlerle kendi fikirlerini birleştirip gelecekte daha iyi bir e, icat çıkarma imkanı var. Gerçekten güzel bir olasılık. Teşekkür ediyoruz. Kimin aklına geldi?
Tabii ki de Tamam, evet, evet. Tabii ki de devletimizin bize, öğrencilere böyle bir şeyler sunması çok güzel, avantajlı bir şey. Biz de kendimizi işte güzel mühendislerle kıyaslamaya çalışıyoruz. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Çok güzel bence TEKNOFEST, yani düzenlenmesi çok doğru bir şey. Yani tebrikler.
Böylece firmalarla sohbet edebiliyoruz. Oradaki çalışanlarla e, bilgi almak alıyoruz. Onlar da belki ileride o firmalarda çalıştığımızda o arkadaşlarımızla, tanıştığımız arkadaşlarla aynı yerde çalışabiliyoruz.
Selçuk Bayraktar Türk işte geleceğin biz gençlere emanet olduğunu söyledi. Haklı da. Bugünün küçükleri yarının büyükleri.
Evet, peki alanı gezdin, nasıl hissettin buradaki savunma sanayine dahil araçları gördüğünde, uçakları gördüğünde, İHA'ları, SİHA'ları gördüğünde ne hissettin?
İşte öyle mut, heyecanlı ve mutlu hissettim.
Teşekkür ederim. Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Bu alan bir harika. Bir de bu uçakları aerodinamik yapısını gördüm. Çok mutluyum.
Uçaklarla ilgileniyor musun ya da işte büyüyünce sen de Selçuk Bayraktar gibi büyük işlere imza atmak ister misin? Türk gençliğinden bu konuda umudun var mı?
Evet, isterim ve umudum var.